Evet çocuklar, yine ceplerim dolu dolu masallarla geldim size. Bakın bakalım bu akşam ceplerimden ne çıktı? Şır, bir avuç fındık ve iki minik sincap. Hazırsanız başlıyorum. Uzak diyarlarda yemyeşil bir ormanın tam ortasında iki kardeş sincap yaşarmış. Adları Pıtırcık ve Kıtır'mış. En sevdikleri şey neymiş biliyor musunuz? Findik. Bir gün Pıtırcık dallarda zıplayarak bir sürü fındık toplamış. Sepetini doldurmuş da doldurmuş. Kıtır da görmüş bunu ama o gün fındık bulamamış. Koşmuş kardeşinin yanına. Pıtırcık, ben de biraz fındık alabilir miyim demiş. Ama Pıtırcık biraz huysuzmuş o gün. Bunlar benim, hepsini ben topladım diye kızmış. Kıtır çok üzülmüş. Yavaşça yanından ayrılmış. O gece büyük bir rüzgar çıkmış. Pıtırcık'ın fındık dolu sepeti ağacın tepesinden düşmüş ve fındıklar ormanın dört bir yanına saçılmış. Sabah uyandığında Pıtırcık hiçbir fındığını bulamamış. Tam o sırada Kıtır elinde küçük bir keseyle gelmiş. Ben gece biraz buldum. İstersen birlikte yiyebiliriz demiş. Pıtırcık şaşırmış, utanmış. Sonra kocaman gülümsemiş. Teşekkür ederim kardeşim. Bundan sonra ne bulursam seninle paylaşacağım. O günden sonra fındıkları her zaman birlikte toplamışlar. Bir sepeti Kıtır taşımış, bir sepeti Pıtırcık. Ve en güzel fındıklar hep paylaşılan fındıklar olmuş. Unutma küçük dostum, paylaşmak sadece fındıkları değil, kalpleri de çoğaltır.